Merhaba. Ahsen ve babası bugün top kapma oyunu oynayacak. Top ortada duracak. Ben size söyleyeceğim. Eller yukarıda, eller belde, eller topta deyince topu yakalayacaksınız. Topu yakalayamayan kazanamayacak. En çok topu yakalayan da kazanacak. Tamam mı? Hazır mısınız? Başlayalım mı? O zaman eller dizde. Eller havada. Eller belde. Eller topta. Ahsen yakaladı. Bir daha. Eller omuzda. Eller havada. Eller kulakta. Eller belde. Eller havada. Eller çok havada. Hayır. <laughs> Eller çok havada. Eller topta. Eller havada. Eller dizde. Eller çenede. Eller topta. Babası yakaladı. Devam. Eller havada. Eller kulakta. Eller havada. Eller çok havada. Çok havada. Eller belde. Eller dizde. Eller belde. Eller dizde. Eller göbüşte. Eller topta. <laughs> Devam. Eller çenede. Eller topta. <laughs> Ve oyunumuz bitti. Ahsen'le babası berabere. Kazanan ikisi de.
Ya bitmesin ya.
Tamam, biz devam edelim. Siz babanla birbirinizi tebrik edin. Bravo. Sizler de bizim gibi oyunumuzdan oynayabilirsiniz. Top kullanabilirsiniz, oyuncak kullanabilirsiniz. İstediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Kolay ve eğlenceli bir oyun. Denemenizi tavsiye ederiz. Hoşça kalın.